Bakın bir gün ben Suudi Arabistan'da Harem-i Şerif'e yetişemedim. Cuma vakti. Mahalle arasında bir küçük mescide girdim. Orada imam bir asa ile hutbe okur. Onun aslı aslında kılıçtır. Hutbeyi kılıca dayanarak okuması lazımdır Müslüman hatibin. Bunun manası ben güce sahip olduğum için, siyasi, içtimai, iktisadi her türlü güce sahip olduğum için burada istediğimi söyleyebiliyorum. Hürriyetin, güç sahibi olmanın misalidir o kılıç. <coughs> Bugün Beyazıt Camii'nde hatipler kılıçla çıkarlar. Ama zavallı hatip o kılıcı bir kusurlu bir şey taşıyormuş gibi getirir böyle kenara koyar. Halbuki ona dayanarak okuyacak. Güç gösterisiyle okuyacak. Hutbe bir İslam şurasıdır. Manasını, mahiyetini kaybetmiş. Orada kılıç yerine uzun bir asaya dayanarak hutbe okuyor. Diyor ki <coughs> içeriye de giremedim, kapıda, bacada kaldım. Hatip diyor ki bir millet Allah yolunda yürür, Allah'ın dini için cihad ederse Allah onu nasıl aziz edermiş. Allah yolunda yürümekten vazgeçtiği zaman nasıl onu Allah zelil edermiş. Bunu anlamak istiyor musunuz? Türk milletine bakın. Onlar Allah yolunda mücadele ederken bize anlı şanlı paşalar gönderiyorlardı. Valiler gönderiyorlardı. Allah yolunda cihad etmekten vazgeçtiler. Eli kazma kürekli işçi gönderiyorlar. Ben evvela bir sarsıldım. Ben de Türk'üm. Sarsıldım. Ama sonra bu durdum düşündüm, herif doğru söylüyor. Allah yolunda yürürken biz böyle izzetliydik. Allah yolundan ayrıldık, Yunan'la baş edemez hale geldik. Yunan kim yahu? 500 sene bir valiyle idare ettiğimiz bir millet.